Haydi ekran başına, Mana Mana TV ile eğlence başlıyor. Hepinize merhaba minik dostlarım. Mana Mana TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Maşa ve Koca Ayı ile birlikte meyve salatası hazırlayacağız. O zaman hadi hikayemize geçelim. Maşa, Maşa öğle uykusu diye yattı. Baksana koca ayı hala uyuyor. Sanırsın kuş uykusu. Hadi uyandır da meyve salatası yapın. Tamam tamam, hemen uyandırıyorum. Maşa'nın ayakları çok tatlı. Neden böyle bir şey söyledim ki? Ne yaptığımızı biliyor musun? Tabii ki biliyorum. Koca ayı, koca ayı uyan artık, çok oldu. Ay ne var ya? Meyve salatası yapacağız ya. Hadi beraber yapalım da yiyelim koca ayı. Tamam Maşa. O zaman başucumdaki ışığı kapatalım. Yatağımı toplayayım. Maşa yaban mersini toplasın. Meyve salatasına onun yaban mersinlerini katalım. Ben de onlara 6 tane tam 6 renk oyun hamurundan meyveler hazırlayayım. İlk olarak kasemi yapacağım şeyi gösteriyorum bu şekilde size. Bunu en son açacağım. İlk olarak meyveleri yapalım. Çilek yapmak istiyorum. Biraz alalım. Kase oldukça büyük olacak. Kutudan anlamışsınızdır. Bu şekilde renkleri sayalım. Tam bir çilek pembesi, mavi, fosforlu turuncu, sarı, mor ve yeşil. Biraz yuvarlayıp ucunu sivrileştirip bu şekilde çok az çilek şekli veriyoruz. Çilek şekli verdik. Şimdi ise yeşilden sapını yapalım. Ay, oyun hamurlarıyla oynamak çok eğlenceli arkadaşlar. Ben bile bayılıyorum. Yeşil yeşil puantiyeler yapmak gerekir çileğin üstüne. Puantiye dediğime bakmayın. Onlar çileğin gözenekleri. Aynı çil gibi. Benim yüzümde de var, fark ettiniz mi?
Çileğim hazır. Şimdi pop portakal yapalım. Portakal zaten çok kolay. Bu şekilde direkt turuncumuzu yuvarlayacağız. Gözenekleri yok zaten neredeyse. Kendisi içeri göçmüş gözenekleri var. Çok minik bir sap yapacağım. Muzumuz hazır. Şimdi kivi yapalım. Kivi. Ben size içini görün diye yarım kivi yapacağım. Şimdi tabağıma geçiyorum hızlıca. Tabağım bulut hamur. <laughs> Kokusu. <laughs> Kokluyorum. Hamza da mana mana diyor galiba. Arkadaşlar salonda her yerde kendi videolarım açık. Siz de çok yoğun ilgi gösterdiniz. Teşekkürler. Bu şekilde. Şimdi meyve salatası kasemizi yaptık. O sırada maşaya gelelim. Oh, işte şurada bir böğürtlen. <laughs> Pardon, yaban mersini. Hadi hemen toplayayım. Yaban mersini ekledik. Çift çilek. Mumuz. Portakal. Kip kivi. Bu tabağın gözde meyvesi kip kivi. Koca ayıyı en son atmıştık ya. O zaman size afiyet olsun. Ne kadar lezzetli Ali abla, eline sağlık. Bu meyveler harika. Koca ayı. <laughs> Afiyet olsun. Ben sana hep böyle yemekler yaparım. Çileği de ben yiyeyim. O zaman görüşürüz minik dostlarım. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.